Merhaba arkadaşlar. Neden Chery Tiggo sekiz Pro Max? İşte egzozunun aktif olması arkadaşlar. dört egzoz çıkışı var. dördü de aktif. iki sağ ve iki sol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki Avrupa arabaları o kadar lüks, o kadar pahalı olmasına rağmen o güçlü motor görüntüsüyle, egzoz çıkışlarıyla neden bağlantısı aktif değil? Başka söze gerek yok. Chery Tiggo sekiz Pro Max. Bir tek neden yeter. Gerçekler ortada. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizleri yorumlarda bekliyorum. Düşüncelerinizi yazarsanız çok memnun olurum.